Merhaba arkadaşlar. Bugün geometrinin temel kavramlar kısmından bahsedeceğiz. Temel kavramlardan kastımız da nokta, doğru, düzlemin tanımlarından başlayacağız dersimize. Şimdi ilk olarak nokta, tanımsız kabul edilen nokta, hani geometrinin temel kavramıdır. Kalemin kağıtta bıraktığı iz diye tanımlanmaya çalışılmıştır. Noktayı gösterirken geometride mesela buraya büyük bir A harfi veya B, C, D herhangi bir büyük harf yazıp A noktası şeklinde göstermiş oluruz. Doğru, yine tanımsız kabul edilen doğru, iki ucundan da sınırsız doğrultulu noktalar kümesidir. Çünkü sınırsız A ve B noktalarını belirtiyoruz. Bunlardan sağa ve sola doğru sınırsız bir şekilde uzatılmış olacak. Nokta tanımsız olduğu için doğru da tanımsız diye kabul edilir. Ardışık noktaların oluşturduğu kümedir. Doğru parçası. Bir doğru üzerindeki farklı iki nokta ile bu noktalar arasında kalan noktaların birleşimiyle oluşan kümedir. Yani şekildeki gibi A ve B'den geçen bir doğru kabul edecek olursak A ve B noktalarını belirtip bu arada kalan noktaların oluşturduğu küme AB doğru parçasını temsil eder. Ve bunu gösterirken AB kapalı parantezde gösterilir. Bunun anlamı AB doğru parçası demektir. Eğer mutlak değer şeklinde düz çizgilerle AB'yi belirtirsek bu da AB doğru parçasının uzunluğu anlamına gelir. Işın başlangıç noktası belli olan ve diğer ucu sonsuza kadar giden aynı doğrultulu noktalar kümesidir. Yani AB doğru parçası gibi düşünelim. A noktası belli ama B noktasından sınırlamayıp oradan sonsuza kadar devam ediyorsa bu A noktası belli olduğu için A'dan başlayan ışın şeklinde gösterilir. Ve A'dan kapalı, B'den açık şeklinde AB ışınını göstermiş oluruz. Yarı doğru. AB ışınından işte A noktası belli, B'den sonsuza kadar giden ışından başlangıç noktası A'nın çıkarılması ile elde edilen noktaların kümesine AB yarı doğrusu denir. Yani ışının sadece başlangıç noktasını çıkarttığımız zaman elde edilen geriye kalan şeklimiz AB yarı doğrusu anlamını alır. A'dan kapalı eşit dikkat edersek bakın tam tersini çiziyoruz. A noktasının dahil olmadığını göstermek için. B'den hiçbir şey yazmadığımız için B'den de sonsuza kadar gidiyordur. Düzlem. Düzlemde yine tanımsız kabul edilen bir masa yüzeyinin her yönde sınırsız uzanan noktalarının oluşturduğu kümedir. Ve genelde bir tane köşesine E harfiyle veya farklı bir harf göstererek E düzlemi anlamına gelir. Normal iki boyutta bunu göstermek için paralel kenar şeklini gösteririz ama her iki ucundan da arkadaşlar sınırsız bir şekilde uzadığını düşünmek zorundayız. Her tarafa doğru uzuyor. Düz bir zemin kabul edeceğiz.
Açı da başlangıç noktaları aynı olan iki ışının arasındaki ölçüdür. Yani B noktasından giden A, B noktasından giden yine C'den sonsuza kadar uzayan iki ışının arasındaki ölçü diye gösterilir. Gösterimi de arkadaşlar küçük m harfi açı anlamına gelir. ABC eşittir alfa şeklinde açıyı tanımlamış oluruz. Komşu açılar başlangıç noktaları ve birer ışınları ortak. Yani dikkat edersek hepsi B'den çıkıyor. Diğer ışınları farklı açılara komşu açılar denir. Yani buradan arkadaşlar ABC açısına A dersek, CBD açısına da B dediğimiz zaman arkadaşlar A ve B açıları BC ortak ışın, BA ve BD'nin arasında kalan A ve B açılarına komşu açılar diyeceğiz.